Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir G T A Liberty Stories Mobile bölümüyle karşınızdayım. Ben Ata. G T A Liberty Stories Mobile'la ana hikayeden kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. En sonki G T A Liberty Stories Mobile bölümünde sevgili arkadaşlar, Jd bizi aramış işte gel takılalım vesaire falan diye. Bayağı böyle enerjik bir sesi falan vardı. Sonra bir gitti kendisinin yanına. Ne yapacağım ben, sıçtım ben bittim vesaire falan diyordu. Ne olduğunu biraz sorduktan sonra da biraz gevezeledi tabi. Biraz gevezelikten sonra da e, sevgili arkadaşı Salvatore'u kaçırıldığını falan söyledi. Görev bayağı bir kanser etti. Hatta hayatımda hiç bu kadar kanser olmamıştım ben o görevi yaparken. Neyse zar zor da olsa Salvatore'u kurtarmayı başardık. Ardından Salvatore önce çok sert bir intikam yemin etti. Ardından bize teşekkür etti. Sonraki görevde de Salvatore gerçekten sözünün eri olup bu taraflara gelip e, Sindacco'larla ciddi bir savaş başlattı. Bizim de yardımımızla birlikte artık Sindacco çetesinin, Sindacco mafya ailesinin soyunu sopunu bu e, adada kuruttuk. Bitirdik yani. Sindacco'ları burada. Şimdi kaldığımız yerden tam gaz Liberty Stories Mobile'da devam ediyoruz. Daha fazla G T A Liberty Stories Mobile videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan önce bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyerekten kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Hadi bakalım. Fırtına önceki sessizlik. Bu arada ikinci adaya geçmemize de az kaldı. Evet, Salvatore etrafı temizledi. Şimdi sıra sende ha. Evet, artık tamamen benim. Evet, sığınak kolların kıçı tekmelendi. Az önce söylemiştim zaten. Sicilyalıların iki aile arasında barışı bozmaya başladıklarını duydum diyor. Onun mekana girmenin zamanı geldi diyor. Bir sıçan gibi kokuyor. Hı? Ha, nereye gittiğine bak diyor yani. Ee, Sicilya ailesinde barış içindeymiş galiba şeyler. Leone ailesi yani e, Salvatore'la falan. Ama yavaştan bu işler değişmeye başladı sanırım. Ondan dolayı da bu adamı takip et diyor bizden. Tamam, edelim. Önemli bir adam bu arada. Sicilyalılar falan. Bir de Sicilyalılar başımıza çullanacak ileride zaten. Neyse bakalım başımıza neler gelecek. Hani çok da aksiyonlu bir görev olmayacak bu. Ama bu bölümde iki görev yapacağımızdan dolayı yine bir şeyler yaşanacak. Bir şeyler olacak yani. O yüzden hadi bakalım, let's go. Şuradan hemen. Evet, Massimo'nun yanına geldik. Adamın adını da hala hatırlıyorum bir şekilde ama. Neyse. Mobilde fena durmuyor bu arada, yüz attı. Ama kesinlikle PlayStation'daki hali daha iyiydi. Evet, helikopter havalandı. Evet, ilk defa helikopter görüyoruz zaten bu oyunda. Şeyle beraber. Bu görevle beraber ilk defa bir helikopter görüyoruz. Helikopterlere de normalde binilemiyor arkadaşlar bu arada. Hani zaten normal şartlarda helikoptere binemeyeceğiniz bir alan, bir vesaire bir yer falan da yok. Böyle aşırı aşırı nadir durumlarda bir şekilde helikopter falan çalabiliyorsunuz ama hani imkansıza yakın bir şey o. Oyunu bayağı bilmeniz falan gerekiyor. Bu arada direkt olarak e, bu tarafa geldiğinizde ara sahne gerçekleşiyor. Yani Massimo'dan, yani takip etmeniz gereken helikopterden çok uzaklaşmanız sorun yaratmıyor buraya gelirseniz.
Okey. Ee, Hepburn Heights Diablo'lara ait olacak. Ha, Diablo çetesiyle de e, az çok nelerin olacağını görmüş olduk. Uzaklaşıyor, tekrar izle. Selamünaleyküm. Beni nasıl görmediyse bu arada. Neyse, o çok önemli değil. Diablo çetesi de e, oyundaki en güçsüz çete arkadaşlar. Her ne kadar oyundaki en güzel arabalara sahip olsa da olsalar da. En güzel derken şu arabanın güzelliğine bakar mısınız? Binmezsem olmaz, içimde kalırdı. Yani oyundaki en güçsüz çete dememin sebebini de şu anda anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Adamlar ellerinde sopayla, çekiçle, bir de duruma göre pistolle dolaşıyorlar. Yani sopayla gezen yok. Bir de e, üçlü çetesi, triad çetesi var. Ama bu çete triaddan da güçsüz. Triad çetesi de ellerinde satırla falan gezen e, Çin mahallesinde takılan çete. Buralarda yani. Zaten görüyorsunuz direkt burada anlaşılıyor zaten. Direkt Çin tarafları oldu. Yani en güçsüz çete Diablo, ondan sonra Triad çetesi geliyor bence. Ya ellerinde satırla falan dolaşabiliyorlar çünkü mantıken. Yakın dövüş silahıyla gezen bir çetenin çok da güç- güçlü bir çete olduğunu şahsen ben düşünmüyorum. Direkt olarak buraya geldim bu arada ama umarım sorun olmaz. Evet, Massimo oraya inecek gibi. Evet, onu zaten biliyorum. Ondan dolayı da direkt buraya geldim zaten. Tam doğru yere gelirsiniz de bu arada tabii ki de uğraşmadan direkt olarak ara sahneye geçiyorsunuz. Bu arada normalden biraz hızlı geldi sanki ya Massimo. Neyse, direkt doğru yere geldik bu arada. Evet, Leonela Portland'da bağlı. Hani orada düğümlendiler şu anda. Yani benim yardımlarımla şey, şeyleri kontrol ettiklerine dikkatli ol. Ha, orada bir Leone var. Ha, zaten Triad çetesiyle Leone dost olmadıkları için. Anında sniper var bu arada adamlarda. Oha, adamlarda sniper var hakikaten. Unutmuşum bunu. Oha. Yuh. Yani zaten çok nadiren böyle sniper'la düşmanlara denk geliyoruz. Adamlar sniper'la saldırdılar ya. İki kişi hem de. Canıma bakar mısınız? Allah'tan yani erişte görevini tamamladım ki şey yapabildim hani. Hayatta kalabildim, yoksa ölme ihtimalim çok yüksekti. Buradan atlasaydım mesela ölürdüm. Allah'tan burada kalp var ama. Şansımız varmış yani. Ya bir de daha buradaki birkaç tane triatla da çarpışmam gerekiyor. Allah'tan S M G kullanıyoruz ya. Çok güzel bir silah şu an. Mükemmel bir silah şu S M G ya. İyi ki var yani. İyi ki var. Tamam, tamamladık görevi. Polislerden kurtulduk mu? Evet, kurtulduk bebeğim. Evet bebeğim, evet evet evet. İşte aynen böyle. Tamam, ilk görevi tamamladık bu bölüm içerisindeki. Hadi bir görev daha yapalım. Hızlı bir şekilde. Bu arada orada az önce bir N P C spawn oldu. Onu fark etmedim değil. Aha da bir tane daha bu arada. Bunlar özel N P C'ler arkadaşlar. Bunlardan onların kıyafetini giyerseniz görev alabiliyorsunuz. Sicilya patronlarını uyarmıştık ya sert bir dille. Ha, o görevi tamamladıktan sonra bunlar spawn olmaya başlıyor işte. Bunların kıyafetlerini giyerseniz de onların görevlerini yapabiliyorsunuz. Önce taksi görevini yapacağım. Ondan, ondan sonra gelebilir. Bakarız.
Hadi bakalım. Ünlü adam. Made man. Büyük adam. Hadi bakalım, let's go. Evet Tony, inanamıyorum. Ben ben adam oldum. Ben yapılmış ünlü bir adam oldum. Ciddi dokunulmaz ha. Oho. Tanrı yardımcımız olsun. Çok uzun zamandır bekliyordum var ya. Sensiz bu iş olmaz Tony. <laughs> Bak şu anda ağlayacağım bu arada. Hadi gidelim. Mickey ne haber, nasıl gidiyor? Tören alanı Harvard'da. Harvard'da değişik bir mekan aslında bu arada, hani şey için, yapılmak için götür ne ya? Hani tören yapılması için biraz değişik bir alan. Evet, Jd şu an çok mutlu tabii. Yani yıllardır Sındakullarla birlikte çalışmıştı falan ama şimdi Salvatore sağ olsun e, artık başıma hiçbir şey gelmeyecek falan diyor. Ama hemen peşimize Sindacco tetikçileri geliyor. Yani Jd için. Tabii bizim için de geliyorlar ama asıl Jd için geliyorlar. Tabii ben ne yapacağım? Uğraşmayacağım. S M G ile şöyle hızlı bir şekilde. Oha, bu arada ne ara geldiniz lan siz? Ana! Manyaklara bak, ruh hastası gibi geliyorlar. Ha, ateş etmiyormuşum bu arada az önce. Tamam, pardon. Ya G T A San Andreas'a o kadar çok alıştım ki bu arada tetikçilerden güzel para düşüyor. Bakalım kaç paramız olacak bunları toplayınca. Şöyle toplayalım abi. Evet, hakikaten mükemmel para geliyormuş ha. <laughs> Arkadaşlar mükemmel para geliyormuş ha. O kadar para görünce dedim herhalde böyle bin dolar falan gelir. Pek de öyle olmadı. Evet, büyük bir adam oldun sen artık. Evet, geldik. Ee, Salvatore nerede? İlk içki benim. Tabii efendim. Ay. Ay, ben bunu şimdi hatırladım. Aa. Oğlum niye öldürdünüz ki adamı? Lanet olasıca herif. Kendi patronu çivilemiş. Hı? Ha, Salvatore asla buna güvenmezdi. Tamam, ne yere atayım? Giderken de apartmana bırakayım seni, okey. Şimdi arkadaşlar olay şu, yani benim tahminimce. Daha önce hani önceki bölümde Salvatore kaçırılmıştı ya. Yani kulüp çıkışı. Hani bu sebepten ötürü olarak Salvatore buna güvenmemiş olabilir. Bu arada lastik tamir mi oldu? Yok ya, tamir olmamıştır. Bu arada polis görürse de peşimize takılacak malum. Jd'nin kanı yere dökülüyor. Bu görevin zorluğu da o zaten. Direkt polis görürse anında peşimize takılacaklar. Ve polisler beni fark etti. Allah'tan arabayı tamir ettirmek gibi bir zorunluluğum yok. Bizim, eee, ciddi vuran adamı bıraktığımız gibi nehre atmamız yeterli.
Lanet olası yerden çıkacağım. Eğer polislere fark edilmeden e, Mickey'yi ulaştırmayı başarırsanız da unutma, e, arabayı nehre at diyor. Ekstra böyle bir replik var. Ardından arabaya attıktan sonra görev tamamlanıyor. Yani aslında zor bir görev değil. Tek zorluğu bu. Hani arabayı nehre atman gerekiyor. Tek yapman gereken bu. Bir de ölmemen gerekiyor tabii ki de. Tamam, arabayı atmayı başardık. Çok güzel. Gayet güzel. Oh, biz bedavadan da bin beş yüz dolarımızı cebe indirdik. Ben direkt şu Leon arabasını çalıyorum ve ardından oyunu kaydetmeye gidiyorum. Teşekkürler. Allah'tan bu arada lastik patlamadı. Ben lastik patlayınca bayağı bir tilt oluyorum çünkü. Acayip sinir bozucu. Oha bu arada. Polis başkasını kovalıyordu. Ben dokundurdum diye şimdi beni kovalayacak. Tabii ben kovalamasına izin verirsem, görebilirse, peşime takılabilirse kovalar, evet. Bak şu anda kovaladı. Bak şu anda yakaladı beni. Allah'ım yarabbim, koskoca Tony Cipriani geziyor sokaklarda ya. Koskoca Leone'lerin önemli üyelerinden bir tanesi olan Tony Cipriani ya. Tabii ileride daha önemli olacak ama olsun, yine önemli sonuçta. Sındakoları kökünden kuruttuk burada. Neyse sevgili arkadaşlar, ben bölümü artık bitireyim. Oyunu da yavaştan kaydedeyim diyerekten. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İzlerken keyif aldıysanız ve destek olmak istiyorsanız bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza oynatma sitesinden başka ülkelerimizden ve çeklerimizden haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki bölüme, bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.